Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah, usikum bi tekvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fî kitâbihil kerîm, Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min anfusikum azvâcan liteskunu ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem, en-nikâhu min sünneti ve men lem ya'mel bi sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz bizleri kadın ve erkek olarak yaratmıştır. Sonra da ruhlarımız sekinete ulaşsın, gönüllerimiz inşiraha kavuşsun diye bizi aile olmayı, bizlere aile olmayı bahşetmiştir. Aile, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği eşsiz bir nimettir. Hayatta sahip olabileceğimiz en değerli hazine ailedir. Aile, temiz bir neslin devamını, güvenli bir toplumun inşasını sağlamaktadır. Aile, çok önemli bir kurumdur. Allah'ın rahmetiyle korunan, onun bahşettiği çocuklar ile gelişen ve güzelleşen sevgi, huzur ve güven ortamıdır. Aziz müminler, aile olmak kadın ve erkeğin meşru nikahla bir yuva kurmasıyla başlamaktadır. İki ömrün bir bütün olması, iki gönlün bir can olmasıdır. Aile olmak, Yüce Rabbimizin "Hunne libâsun lekum ve entum libâsun lehun." Eşleriniz sizin için bir elbisedir. Siz de eşleriniz için birer elbisesiniz ayetiyle gönülden bağlanıp tıpkı bir elbise gibi örtücü, koruyucu ve uyumlu olabilmek.
Aile olmak kadar aileyi koruyabilmek de çok önemlidir. Aileyi korumak, eşlerin şefkat, merhamet ve sadakatle birbirlerine bağlanmaları demektir. Her türlü günah ve haramdan birbirlerini korumaları, iffet ve onurlarını daima muhafaza etmeleri. Kıymetli Müslümanlar, aile kurumuna yönelik fıtrata aykırı her türlü tahribatın hızla yayıldığı bir çağda yaşıyoruz. Ailenin insanın özgürlüğünü kısıtladığı, sorumluluk üstlenmeden tek başına yaşamanın daha cazip olduğu fikri maalesef özendirilmektedir. Halbuki aile olmak Yüce Rabbimizin emri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, insan fıtratının da bir gereğidir. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizleri aile kurmaya şöyle teşvik etmektedir. Nikah benim sünnetimdir. Benim sünnetime uygun davranmayan da benden değildir. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın hayat veren ilkelerine hep birlikte şu anki çağımızda daha iyi sarılabilmeliyiz. Unutmayalım ki sağlıklı, güçlü ve huzurlu bir toplum ancak meşru nikahla kadın ve erkeğin kurduğu aileyle mümkündür. Ailenin kurulması, korunması ve güçlendirilmesi noktasında her birimize ayrı ayrı görevler düşmektedir. Değerli kardeşlerim, yarın 29 Ekim Cumhuriyetimizin ilanının yıl dönümü. Bu vesileyle tüm milletimizi tebrik eder, ülkemizin, milletimizin birlik beraberlik şuuru içerisinde ilelebet yaşamasını Yüce Mevla'dan niyaz eder. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizde 30 Ekim 2022 Pazar gününden itibaren saat 4 itibariyle saatlerimizi bir saat geri almış olacağız. Dolayısıyla Cuma namazlarımız önümüzdeki haftadan itibaren saat 12.30'da kılınacaktır. Ezanlarımız buna göre okunacaktır değerli kardeşlerim. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ile bitiriyorum. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bizlere göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezzenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm.